Samanyolu şarkımızı beş kısma ayırıyoruz. Birinci kısım do, re, do, si, do, si, do, la, si, la, si, sol. İkinci kısım sol, la, sol, fa, mi. Üçüncü kısım do, re, do, si, sol, la, si, mi. Dördüncü kısım la, si, la, sol, fa. Beşinci kısım si, do, la, sol, fa, sol, mi. Tamamı.